Üçüncü sorumuz, bir elektrik dağıtım şirketi abonelerine aşağıdaki ücret tarifesini uygulamaktadır diyor. E, ilk yüz kilowatt enerjiye kadar bu kadar demiş, iki x eksi üç T L. İlk yüz kilowatt enerjiden sonra üç x artı iki T L. E, bize diyor ki beş yüz kilowatt saat enerji tüketiyor. E, ne olacak bunun ilk e, yüz kilowatt'a kadar neydi? iki x eksi üçtü değil mi? iki x eksi üç T L ödüyor. Sonraki e, dört yüz kilowatta ne olacak? Şu kısmı uygulayacak değil mi? E, kaç tane e, yüz kilowatt var burada? dört yüz kilowatt, e, dört yüz kilowatt e, saatlik enerjide dört tane var değil mi? Yani dört ile üç x artı ikiyi çarptığımızda dört ile üç x ne yapar? on iki x. dört ile ikiyi çarptık sekiz. E, bunların toplamı e, bu abonenin ödeyeceği ücrettir. E, buradan iki x ile on iki x'i topladık. on dört x artı sekiz eksi üç ne yapar? Artı beş yapar. Buradan on dört x artı beş olarak bulduk. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.